Dakikalar kaldı. Bayern Münih Borussia Dortmund'u ağırlıyor. Bakalım hangi takım zafere ulaşacak? Birlikte göreceğiz. Merhaba değerli futbol severler. Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Artık takımlar hazır ve sizin de ekran başında sabırsızlandığınızı düşünüyorum. Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugünkü Bundesliga maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Bayern Münih, Borussia Dortmund'la karşılaşıyor. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. İyi bir orta denemesiydi fakat kaleci iyi seziyor. Bayern Münih'in ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Manuel Neuer, Jonathan Tah ve Dayot Upamecano savunmanın göbeğinde. Luis Diaz ve Michael Olise kanatlarda. Hücumdaysa Harry Kane var. Borussia Dortmund şimdi kanattaki boşluğu değerlendirebilir. Şimdi bir orta fırsatı. Topu indirdi ama rakipleri bulmasına izin verecek mi? Jonathan Tah. Borussia Dortmund topun kontrolünü kazanıyor. Guirassy. Felix Nmecha. Borussia Dortmund hücumda etkili olma çabasında. Arkadaşlarının orta açma fırsatı var. Etkili bir müdahale. Adeyemi. Manuel Neuer müthiş kurtardı. Goretzka. Goretzka. Laimer. Upamecano. Bayern Münih hücumda vites yükseltiyor. Borussia Dortmund topu rakipten kapıyor. Ceza sahasına doğru ilerliyor. Kaleyi düşündü. Ve kaleci bu şutu kurtardı.
Kale önüne doğru gönderdi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Ve kalecinin topa müdahalesi başarılı. Adeyemi. Gol, gol, gol! Şu ana kadar oyunun kontrolünü sağladılar ve maçın ilk golünü buldular.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor. Niko Kovac'ın mutluluğu gözlerinden okunuyor. Öne geçmeyi başaran oyuncularını kutluyor.
Skor 1-0 oluyor ve santra yapılıyor. Kane. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Kalenin yan tarafına doğru kötü bir şut çekiyor. Nereye vurdu öyle? Yerden pas denedi ama top az bir farkla taca çıktı. Nico Schlotterbeck. Yankuto. Anton. Nico Schlotterbeck. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar. Etkili bir pas olabilir. Bu arada duraklama süresi 1 dakika oluyor. Anton. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
İkinci 45 dakika başlıyor. Bayern Münih bir farkla geride. Kimi? Goretzka. Kendi yarı sahasında etkili bir müdahale yapıyor. Bayern. Bu pasla tehlike yaratabilir. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Borussia Dortmund teknik direktörü değişiklik kararı aldı.
Felix Nmecha. Neu im Spiel, die Nummer 13, Horst.
Etkili bir pas olabilir. Şimdi topu saklamak istiyor. Sabitzer. Adeyemi. Adeyemi. Aradan istediği gibi bir top gönderiyor. Şimdi uygun bir orta fırsatı. Ve ceza sahasında müdahaleyle topu kazanıyor.
Ein kurzer Hinweis auf das nächste Feldmittel. Dazu noch ein kommenden Abwehrschlag. Wenn Sie sich noch nicht angemeldet haben,
Borussia Dortmund rakip savunmaya yükleniyor.
Stelle.
Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale. Borussia Dortmund'dan top kaybı.
Gerçekten de çok basit bir top kaybı yaptı.
Kimi? Topu havalandırdı ve şimdi tehlike olabilir. Ortayı iyi engelledi ve tehlikenin büyümesine izin vermedi. Goretzka. Goretzka. Şimdi rakibini geride bıraktı. Tam zamanında müdahale. Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Mesafe yakın. Ve penaltı. Hakem penaltıyı veriyor.
Borussia Dortmund teknik direktörü oyuncu değişikliği yapacak. Skoru 2-0 yapabilecek mi? Ve penaltı kaçıyor. Top yandan dışarı gidiyor.
Soğukkanlılığını koruyamayınca dengeli bir vuruş yapamadı.
Kimi? Ve normal sürede son 15 dakika. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Kane bu topla buluşabilir. İyi bir orta düşüncesi fakat kaleciden başarılı bir müdahale geliyor. Guirassy. Adeyemi. Borussia Dortmund hücum bölgesinde ilerliyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor.
Bayern Münih tribünleri takımlarının skora dengeyi getirebilmesi için oyuncuları bir şekilde ateşlemeye çalışıyor. Bu arada çok net bir fırsat.
Ve top ağlarda gol! Harika bir gol! Kusursuz bir zamanlama! Skora denge geldi 1-1.
FC Bayern München. Die Nummer 15.
Son dakikalara girilirken Borussia Dortmund galibiyet golü için atak yapıyor. Şutunu çekebilir. Ve gol geliyor. Skordaki denge bozuluyor. Son bölümde büyük bir avantaj yakalıyorlar.
Oyun yeniden başlıyor. Skor 2-1. Bir gol geride olan Bayern Münih son anlarda gol arayışında. Kaleci bu topu engellemeyi başardı. Araya girdi ve ortanın tehlike yaratmasını önledi. Hakem düdüğünü çaldı ve Bayern Münih serbest vuruş kullanacak. Frikikten ceza sahasına bir orta. Bu topu kurtardı. Ve mücadelenin son düdüğü geliyor. Bayern Münih bugünkü maçta galibiyete ulaşamıyor.
Aslında denk bir mücadele vermişlerdi. Fakat son bölümde o golü yemeleri mağlubiyetin etkisini daha da arttırmış olmalı.
Bugün sahada iyiydi ve kendisinden isteneni verdi.
Bu maçta gerçekten iyi bir performans ortaya koydu ve galibiyetin mimarlarından biri oldu.